Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yanımda değil de yani oyunda yanımda Fatih var. Ve bugün arkadaşlar 11.000 kupa olacağız. Kupa kasalım. Hadi başlayalım. Hapşırım geldi. Ah gitti. Bir daha gel. <coughs> Şu. Boncuk bana niye öyle bakıyorsun ya? Neyse. Alt tarafa hapşurdum. Bunlar şaşırılacak bir şey yok. Neyse. Evet arkadaşlar kupamızı kasalım. Döner ekmeğimizi alalım. Yiyelim derken dur. Onun What? Kaç kaç. Allah. Kaç kaç kaç. Allah. Lan her yerde adamlar var. Yardım edin. Ya Rabbi şükür diyemeden öleceğim. Hop. Git. Hüşt. Hüşt. Git. Lan. Hayır. Neyse arkadaşlar. Ben azıcık şu kupayı arttırayım. Sonra geleyim arkadaşlar. Biraz bekleyeyim. Evet arkadaşlar kupa kasamadım. Yani kasamadık. Ama geliyoruz. Geldik şimdi. Arkadaşlar ben <laughs> şey yaptım. Bunu trolledim. Neyse arkadaşlar. Ben hazırımızı verelim. Ve birinci olalım arkadaşlar. Şöyle bir düzenlenirsem iyi olacak. Evet şöyle. Evet. Evet şimdi bu kutumuzu kırdık. Kutumuzu kırdık. Tık tık. Şıkıtı mı şıkıtık şıkıtı mı şıkıtık. Evet. Ben videolarda hiç iyi oynayamıyorum. Ben video dışında proyum. Video içinde noob'um. Yani böyle. Evet. Radara hiçbir şey takılmadı. Evet. Radarda şu anda kimse yok. Evet. Radarda biri gözüktü. Vur. Ateş. Kaç kaç kaç. Radar orada orada orada. Hop ateş. Hayır. Gemi battı. Senin ben ananı babanı bacını halanı kızını kızını babanı babanı bacını. Ben arkadaşlar en iyisi bundan ayrılayım. Ben tek başıma daha. Pırr Hasan.
Neyse. Prolumu konuşturmaya geldim. Lay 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 lay. Gilli gilli hollu hollu. Gilli gilli ho ho ho. Prolumu konuşturacağım. Arkadaşlar bu arada sonuna kadar izlediyseniz, yani buraya kadar izlediyseniz bir like atmayı unutmayın yani. Abone de olun ha. Abone de olun, like de atın. Hepsini yapın. Ben de size yorumunuza kalp bırakayım arkadaşlar. Ya da sizinle oynarım. Arkadaşlar bu arada yok mail hesap açacağım ben. Ve size bir hesap vereceğim. Bunu bayağı geliştireceğim. 1000 kupa falan yapacağım. İlk defa başlıyorsanız Brawl Stars'a kasmaya da üşeniyorsanız o hesabı size vereceğim arkadaşlar. Yani çekilişimiz olabilir. Olmayabilir ama bilmiyorum. Ben belki açamayabilirim. Ama neden hareket etmiyorsun yavrucuğum? Evet şimdi arkadaşlar şu 7 yüklümüzü alalım. 7 yüklü Hasan'ı aldık. Evet şimdi Osman almaya geldi sıra. Osman. Osman acıtmayacak Osmancığım. Senin ben. Senin ben. Ah, tak tu. Tu. Tu tu tu. Tu. Gel lan. Pislik herif. Gel gel gel. Gel bili bili. Evet şimdi. Hadi hadi gel bili bili. Gel bili bili. İşte bu kadar. Bu kadar basit. Bu kadar bu kadar basit. Bu kadar bu kadar basit. Bu kadar bu kadar bu kadar şu kadar şu kadar şu kadar şu kadar bu kadar bu kadar basit. Bu kadar bu kadar basit. Şarkı uydurdum galiba. Bu kadar bu kadar basit. Bu kadar bu kadar basit. Dilim sürtüyor kesin. Ne diyorum ben? Lucky. Şarkı uyduramadım ki. Neyse. Öl pis kutu. Öl. Öldü. <clears throat> 8 bitleyiz var. Arkadaşlar bu arada hızlı konuşmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Mesela şöyle. Evet arkadaşlar altta Edgar var. Evet iki yüklü. Evet şu yüklü yere alıyorum. Sebepsiz bana dalıyor. Evet arkada Sprout'umuz var. Evet Sprout Reis takım olmak istiyor. Ben de evet diyorum. Evet bir yüklü Sprout Reis şu anda benden çok korkuyor. Eğer ben ona bir dalırsam direkt alırım biliyor. Evet üzgün amacısı attı. Bir kulla savaşıyormuş. Evet. Sprout Reis'imiz öldü galiba. Orada tam göremedim. Sağ altta ne var? Evet.
Üstte de Nani var. Sol üstte. Evet. Bana dalıyor şu anda. Edgar geldi, atladı, aldı. 8 bit bize dalıyor ve 8 bit bize aldı. Evet, bu kadardı. Neyse arkadaşlar. İşte böyle konuşmamı istiyorsanız like, yorum, abone. Yani hepsini yapın. Yani benim söylememe gerek yok. Siz yaparsınız. Yani. Neyse arkadaşlar. Şimdi hemen şey ile kutumuzu alalım. Edgar Reis bana sal o kutuyu dedim. Demedim de şimdi diyorum. Eşek sıpası. Ulan eşek beş kulak. Sen kimin kutusuna dalıyorsun lan? Ben sadece kutuları dalabilirim. Bunu anla. Gel lan buraya. Oo, aldı. Helal lan. Poco Reis bir git bir sal ya. Bir sal Poco Reis. Poco senin ben var ya. Var ya. Allah bug'a girdi arkadaşlar. Allahu Ekber. Allahu Ekber billah. Çıldırıyorum şu an. Ne diyorum ben? Senin ben var ya. Var ya. Allahu Ekber. Ama bak bir sal git ya. Bir git ya. Bir git ya. Ya bir git. Allah Allah. Kafayı yedirdi bana ya. Böylelerine çok sinir kapıyorum arkadaşlar. Allah Allah. 2 saat doluyor doluyor doluyor. Boncuk sen de oradan bağırsana buna ya. Allah Allah. Oradan anca bakıyorsun, izliyorsun. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Gusül abdesti aldım da geldim lan. Aslında almadım da. Kandırıyorum işte. Bir git lan. Eşek oğlu eşek. Aldım. Aldım, verdim, ben seni yendim. Hop, budam. Evet. Arkadaşlar geri teptik onu. Şşt, Brock Reis. Brock Reis bana ölmek ister misin? Pislik Reis. Kaç tık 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 tık.
Çıldırdım dım. Baya papaya papa çıldırdım çıldırdım. Telifli şarkı yapıyorum galiba. Neyse şu an ne diyorum lan? <clears throat> Brock Bey'ciğim, bana ölmek ister misin? Oha, bug'a girdi şurası. Şşt, bi çok mu coolsun? Be cool. Bir bana çıkmadın ha. Bir bana çıkmadın ha. Bir bana çıkmadın. Herkese çıktın bir ama bir bana çıkmadın. Şunu alalım da kimse almasın. Nom. Easy. Gnom, gnom, gnom. Bir vursam öleceksin zaten. Direnmenin bir faydası yok. Varmış, varmış, kaç. Senin ben. Şu an herkes bana sövüyordur kesin. Sen ne kadar noobsun. Sen pro değilsin, noobsun. Sen kendini pro sanıyorsun falan diyor olabilirsiniz. Ama ne yapalım? Yani o durumda kimse kimseyi alamazdı. Dur, o beni aldı. Yani tek o alabilirdi. Evet, şimdi bu kutuyu kıralım. En az 6 kupa almamız gerekiyor. En az. Evet, şimdi ikinci olsam yeter. Evet, ben şu anda pusa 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 giderim. Sen sevmişsin sevgilim. Pusa pusa giderim. Mr. Poker. Sen poker mi oynadın? Evet, şimdi şuralara gir gir. Gir gir. Küstüm yarım, küstüm yarım. Ulan ne pis koyuyorsun, tamam bir dur dur. Küstüm yarım, küstüm yarım, küstüm yarım. Oy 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 oy. Küstüm yarım, küstüm yarım. Oy oy. Arkadaşlar benden bedava şarkılar dinleyebilirsiniz. Evet, ben şarkı söylemeyi çok severim. Evet arkadaşlar, şimdi Bibi'nin şarkısını dinleyeceğiz. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dağlar. Evet arkadaşlar, Bibi'nin şarkısını dinlediniz. Şimdi benim şarkımı dinleyin. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Evet arkadaşlar, bu kadar şarkı yeter. Tamam, üçüncü olsam da yeter abi. Abi vurma abi. İyi. Birbirinizle kapışın. Hop. Geber. Aa, öldürebilirsin beni abi. Dur bir. Birinci olmak varken niye öldürsün beni? Easy.
Evet arkadaşlar, 11.000 kupamız da oldu ve hemen kupa kutumuzu açıyoruz. Mega kutuyu. Arkadaşlar açıyorum açıyorum arkadaşlar. Hadi hadi hadi, bismillah bismillah bismillah. Aa, çıkmadı bir şey. Bu kadar, bunun için mi bekledim ben? Kupa kastım o kadar. Senin ben ananı babanı bacını sen teyzeni
Halanı halanı kızını kızını babanı babanı teyzeni halanı halanı kızını kızını.
Neyse arkadaşlar, bay bay.